Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yanımda Asya ile beraber V S finali yapıyoruz. Değil mi Asya?
Evet.
Kazanan kazanacak. Birinci olacak finalde. Bakalım nasıl bir video olacak. V S kim kazanacak?
İzliyorum, görüyorum arkadaşlar.
Tamam. İlk V S hesaplaşmada değil mi?
Evet.
Tamam.
Abi.
Ben aldım. Hazır.
Ben de. Bak gördün mü?
Hazır. Pardon. Kenji geldi burada. Deneme alanı en alta gelip.
Evet, Kenji.
Bu harita çok saçma. Aslında bence ilk bir yükleri kırarım.
Bence de.
Karışmıyorum sana.
Bence de.
Şunları alıyorum hemen beleşte.
Abi bak. Önce bir yükler hepsi bitsin, sonra savaşmaya gidelim. Olur mu?
Hı hı. Ama bu Surge de çok sıkıcı. Hadi biraz hızlı kır Surge'üm. Asya'ya dün Amber çıkarttım geçen gün.
Şu an oynuyorum, görüyorsunuz.
Ben dört yüklüyüm. Asya kaç yüklü lan?
Üç.
Asya üç yüklü. Onu alır ha, alır ha. Amber'ın şakası yok. Asya bak sen bana bulaşma, ben de sana.
Okay.
Ben bunları alıyorum. Ben bunları söküyorum Asya.
Sökmen önemli değil.
Ama ben güçlüyüm. Tamam, bu tur bende.
Bu tur bende.
Aha! Üç yüklü gelmiş bana, bu tur bende diyor.
E ne olmuş?
Bir de yeniyormuş.
Abi bir dakika. Abi.
Ha.
Sayılmıyor bu tur ama.
Niye?
Abi donduruyor beni çok ya.
Ney?
Bu.
E bende de onda. Evet, bir sıfır. Şimdi neyi açayım? Bir dakika.
Naka.
Tamam. Knockout'ı sonlara doğru. Soygun. Pardon, ödül. Ödül. Takımlarımız aynı. Değiştireyim. Buraya gelsen. Botları kapatıyorum. Evet, karakterini seç.
Seç.
Aynı karakterden almak olmaz.
İlla değiştirelim.
Evet, hazır.
Dur ben daha seçemedim.
Tamam, ben seçtim.
Kulübüme bak.
Arkadaşlar beni kulüpten attılar bakın. Ve çok da güzel bir kulüp yani. İnşallah kasamazlar.
Harbi seni açmışlar. Kendin kalmışsın.
Hı hı.
Yakın mesafeli aldıysam ben bittim.
Ne? Yakında.
Lili.
Lily versus Nani. Güzel bir versus olur.
Lili'nin koşması.
Lili daha hızlı koşuyor. Lan kaçma.
İnşallah vuramaz.
Gel buraya.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Yes. Hı.
Şey, Lili'nin gerçek kostümü geliyor bir zaman sonra.
Nereden?
Evet.
Eminim geliyordur.
Geliyor.
Sen diyorsan geliyordur.
Ben biliyorum ki. Aa.
Hatta canın kaçken atlıyorsun. Bilmiyor musun sen oyunu?
Biliyorum. Abi çünkü bu uzak mesafe.
Yakın yakın ne olsa.
Yakın pardon.
Benim hiper şarj basış.
Ben burada yük kasıyorum.
Yük mü kasın? Abim ben zaman geçiriyorum şu. Aa önde. Yo. Önde. Abi ne yapıyorsun ya? Şu yargı dağıtıyor.
Fark atıyorum.
Abi Asya geri dönüyor. Koş koş dalayım bari. Abi ben böyle bir şey görmedim. Ya yendi ya.
Yendim tabii yani.
Koş. Ya.
Bırak yani abi, sal. Bitti yani.
Salmak yok. Salmak yok, öndeyim.
Hayır ben öndeyim.
Yok bak göreceksin şimdi.
Korkak.
Bak şimdi bak kim yendi. Ben yendim. Salmak yok, yes. iki sıfır.
Kazanmışım.
Ya ben kazandım iki sıfır. Görmüyor musun Asya ya? iki sıfır. Dur şimdi knockout açacağız. Ay savaş topu ya.
Ay.
En sevdiğim haritalardan süper savaş.
Abi ben bilmiyorum ki orada.
Maç. Hadi al.
Gözlüklü bir şey aldım.
Tamam. <laughs> Çok kurnaz bir insanım. Ne aldım?
Ne yap? Ben.
Asya aldı. Baz daha güçlü bence.
Abi bak Edgar'ı alacaktım tamam mı? Yok Baz daha iyidir. Ben biliyorum. Baz! Sen aldın bu tur. Biliyorum.
Şuradan güzel bir köşeye crossbow. Crespo.
İlk seni öldürelim. Sonra topla ilgili.
<laughs> Hayır. Geliyorum ki bas çok yavaş.
Hani yavaştı?
Aha bir bir.
Hile.
Bak böyle atıyorum sana bu golü. Sana bu golü hiper şarj atıyorum. üç sıfır.
Abi iki tane bitiyor. Ya abi bu çok uzun yavaşmış ya.
<laughs>
Bu ne?
De, az en sevmediğim haritayı açıyorum.
Ben, ben severim. Benim beğen ben, benim beğenmediğim bir şey yok abi.
Deniz avı. Deniz avı. Tamam.
O zaman öyle.
Aldım.
Aldım.
Hazır.
Hazır. Bu mu en sevmediğin abi?
Edgar aldı var ya. Bana inat Edgar almış. Edgar versus Griff. Burada şike var arkadaşlar.
Ki yok.
Benden <laughs> gelmiş Edgar almış.
Abi altını yapmış ağlamış nerede oturuyor bebek abi.
Bir dakika, bende oyun dondu.
Nasıl?
Durur musun? Bende oyun dondu.
Sen bana acımamıştın.
Hayır hayır.
Sen bana acımadın. Ben de böyle yaptım sana.
Abi oyun dondu bir dakika.
Doğru.
Beni oyun atacak şu an. Ben bir daha giriyorum, bekleyin.
Lan.
Abi şike var ama.
Şike yok. Bana ne sen de.
Ama abi arkadaşlar mızmız ya.
Öyle.
Şike var. Şike Asya, şike Asya.
Oynuyor mu?
Evet. Burada çok korkuyorsun.
İyi. Hem... Aa! Öndeyim şu an abi.
Evet. Şike yönlesin hem de. Ben bu arada bu turu alırım. Alırdım. Daha bitti de. Yo bitme diye bir şey yok bizde.
Ben aldım ama. Ben aldım kesin. Kim önde?
Ben, ay sen.
Ne?
Geri dönerim var ya ben.
Hı. Bak. Hiper, hiper şarj mı atarım sana? Alayım sana bir... Al, aldım. Alayım sana bir tane tabanca. Aldım. Abi alayım sana bir tane tabanca. İster miydin?
Hadi atla yiyorsa adam mısın?
Adamım. Adam.
Abi şikeyle yendi ya. üç bir neyse öndeyim. Şike.
Oha dört kilo almış.
Şike ya almadın kesinlikle. Ya bana bunu yaptıracak. Main'imi aldıracak bana. En sevdiğim.
Spike tabii.
Hey, Abi bana bunu yaptırmayın. Bana şunu yap.
Bak buna inanıyorum ama en inanırım.
Hadi. O sırada Barley yalan atıyor.
İnanıyorum. Ya o sırada sen böyle kaka.
Bo versus Spike.
Büyük bir mücadele. I am Barbarous. Boda boda şey. Ne?
Ne? O da ne?
Ne?
Bo.
Bu da bu çok hızlı gidiyor. Değil mi? Kaka Spike'tan bile. Daha bak kaka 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 hayır kak.
Hadi.
Bugün kaka yapmışım aslında.
Güzel bir taktik kurdu.
Enerjin de olsa var ya. Kaka olurdu. Kaka olur. Ama abi sen de çok ayıp ettin.
Niye?
E, senin videonda ayıp şey yapma diyorsun. Kaka.
Ya. Nasıl altmış bire üç. Oy. Çok büyük.
Mücadele.
Ne mücadelesi? Ben burada mücadele etmiyorum şu an.
İlk defa yendim bak.
Oğlum bir de üstüne hiper şarjımı bastı. Abi niye alanda durmuyor?
Balık gel.
Bak burada bomba mı var? Lan bomba yok.
Abi onun yanına gidersen çok kötü şeyler olur.
Ha bomba var mı?
Bomba seni patlatıyor. Aha. Ölüyordum.
doksan beş koş. Neyse aldım zaten. Paniğe gerek yok. Bak bomba koy.
Panik panik panik.
Allah o nereden çıktı? Girdiğim an kazanıyorum.
Ay.
Gireyim mi? Aa, lan bomba koymuş. Ya tam girecektim bomba koymuş.
Bir tane daha koyayım mı?
Aslında kalenin canı doksan dokuz. Vurma gel takılak. Abi takılak ya.
Takılmıyor.
Tamam girerim bak görürsün beni. Gel takılak zaten yendim. Birazdan bitecek diyor. Gel takılak.
Balık.
Hiper şarjımı bir kullanabilirim. Abi ya. Bak girerim. Gireyim mi?
Hı.
Tamam girdim. Takılak dedim ben sana.
Aa, nasıl yaptın?
Güzel güzel. dört bir.
Abi. Ee,
Knockout açıyoruz. Açıkta. Nasıl bir haritaydı var?
Bak bak.
Burada ne?
Abi ben oynamak istemiyorum daha.
Son tur abi, final. Tamam mı? Zaten zorla ikna ettim abi. Gel, gel oynayak diye, değil mi?
Hı.
Hadi hazır. O ne lan? Ne?
Robot.
Yaptım. Bir şey söyleyeyim mi, ben yaptım.
Bak bir.
Mega almış. Ben nasıl yeneceğim oğlum benle?
Abi dombili zaten.
İki canlı bu. Kedi.
Ne yapayım? Ne yapayım? Gidelim ki.
Nasıl ya, gelme. Yürü git.
Gidemem.
Oğlum bu ben iyi vuruyor.
Abi. Ama ben iki yüklüyüm bak.
Oo! Buradan var ya bir kazanırsan Aslı bırak oyunu.
Hayır. Abi o kadar kupa kasmışım.
Ya aynen, kesinlikle ben kas.
Birazını ben kastım işte.
Allah öldü.
Öldü mü? Şu an bir bir.
Alan alıyor. Ben al kazanayım lütfen. Finali ben kazan. Kazana kazanayım. Neredesin? Neredesin? Lan nerede? Heh, tamam. Tamam, küçüldü. Küçük bebe.
Küçükken de bile.
Finali ben kazandım. Güzel maçtı Asya. Başarılar.
Ama maçı ben kazandım.
Aferin. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Asya'yı beş bir mağlup ettim. Değil mi Asya?
Hı hı. Ama bir şey olmaz.
Güzel oynadın. Kendinize iyi bakın.
Abi Edgar demişken Edgar çıktı.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.